Şimdi ikinci dersimizle ilgili anlatmak istiyorum. Öncelikle kemanımızı çıkardık. Kemanımızın bu kısmına çenelik diyorduk ve bir yastık yardımıyla kemanımızı kullanıyorduk. Yastık nasıl takılacak? Yastığımızın bir bölümü, bu herhangi bir yastıkta farklı gibi görünse bile mutlaka bir tarafı daha kalın, bir tarafı daha incedir ve bir tarafı daha aşağıdadır. Bu kemanın da bu bölümü, bu yastığın bu bölümü aşağıda ve aşağıda olan bölüm çeneliğin tam arkasına gelecek. Yani alçak olan yer tam çeneliğin arkasına gelecek şekilde takıyorum. Kemanın buradaki çıkıntısına bu tırnağı geçiriyorum ve diğer tarafını da buraya geçirerek ittiriyorum. Bu yastık burada sağlamlaştı, sağlam bir şekilde durdu. Yastık canımız acımasın, tahta omzumuzu acıtmasın diye vardı. Bu şekilde koyuyoruz. Sol tarafta olacak kemanımız. Biz düz duruyoruz. Başımızı sola çevirip çenemizin ucunu çeneliğe yerleştiriyoruz. Ve kemanımızı bu şekilde rahat bir şekilde tutuyoruz. Buradan tutup tekrar bırakıp tekrar tutma çalışmaları yapabilirsiniz. Çenelik çenemizde. Başımız bu tarafa eğilmeyecek, boyun kaslarımız gerilmeyecek. Mümkün oldukça rahat olacağız.